E, size çok iyi bir haberim var. İlk önce bu kişi bana istek atmış. Anıl Alanoğlu, tamam, hemen kabul edelim. Tamam. Hemen e, kaç gelmiş bakalım arkadaşımıza. Anıl neredesin sen? Anıl. Anıl kardeşimiz. Anıl kardeşimiz. Ben mi geçtim ya? Göre aynen geçmişim, bir saniye. Hmm. Bak onlar. Heh. Anıl Ayanoğlu yüz on dokuz gen. Abi ne yaptın ya? Cık. Abi keşke. Hadi lan biraz da e, genini yükselt hadi. Hadi abi sen yükseltirsin genini. Söz yüz yirmi bir gen ol seni alacağım Anıl. Bak söz veriyorum yüz yirmi bir gen ol seni alacağım. Aga be. yüz on dokuz gelmiş abi. Neyse. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Bu hafta Cuma günü yüz on iki gen dört tane oyuncumuz geliyor. yüz on bir gen e, üç tane oyuncumuz geliyor ve yüz on gen yüz on gen gelecek ama ben hatırlamıyorum isimlerini. Zaten <laughs> koyacağım ekrana. Umarım hepsi gözükür. E, oyuncu, şimdi yüz on dört, yüz on ikilik dört tane oyuncu geleceğim demiş, gelecek demiştim. Oyuncular çok tanıdık isimler. Hatta hepiniz tanıyorsunuz zaten. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Haaland, Mbappe, Kane. Ondan sonra Barcelona'nın kalecisi şu anda. Tel miydi? Neydi o kalecinin? Neyse. Ve Zlatan İbrahimovic yüz on genlik. yüz on, hani yüz on muydu? yüz on bir miydi? Öyle bir şeydi. Ee, yüz on zaten e, ekran fotoğrafını koyacağım abi o şeyi. Oradan bakarsınız, bakarsınız. Şimdi abi şöyle bir lig şeylerine girelim. Bir dakika. Geçtim mi ya? Burada mı ya? Yo. Tövbe yarabbim. <laughs> Şey nerede? Nerede ya bu? Allah Allah. Bir daha bakayım bir saniye. Burada mıydı? Yo. Ha buradaymış.
Şimdi abi üç bin beş yüz tane. Aslında ben bunu alabiliyordum ama almayacağım. Çok saçma çünkü. Bakalım burada. Burada en zor çıkan Ford, e, Ford ögesi. Bakalım abi şu e, Ford derece ögesi biri çıkartabileceğiz mi? Bakalım. Bunun, bu, e, bu açılış için nerede? Abi tekte çıkarttık lan. Şimdi dur. Os derece ögesi bir. Hadi bunu çıkartabilecek miyiz? Hadi. Bence bu çıkmaz bu sefer ama. Of! ikide iki yaptım lan. Hadi defans ögesi bir. Hadi lan defans, defans ögesi. Oha! Hadi lan kaleci ögesi. Kaleci ögesi. Abi dörtte dört mü yapacağız? Yapamadık ya. Burada os lan kaleci çıkartamadık. Sanırım en nadir çıkan kaleciydi. Aynen en nadir çıkan kaleciydi. Kaleciye bayağı vereceğiz sanırım. Hadi lan. Neyse abi çok bayağı verdik lan. Hayvan gibi verdik bu arada. Abi hayvan gibi verdik lan. Ama kaleci, kaleci ögesini çıkartamadık. Lig sıralaması bin dört yüz altmış. Hadi arkadaşlar bu lige lütfen katılın. Hadi bakalım. Ben istesem abi yüz yirmi altı gen olurum da. Benim için yüz yirmi altı gen olmak önemli değil. Benim için önemli olan şu oyuncuları görüyorsunuz değil mi? Özellikle şu iki oyuncuyu almak. Ama işte hiç kolay olmadığı için maalesef ki.
Hiç kolay değil bu arada abi. Hiç. Abi şunu yapmak istiyorum da işte. Bak şunda sıkıntı yok. Bir dakika. İşte bunda sıkıntı var. Mecbur şunları yapacağız. yüz üç ne? yüz üç Tots oyuncusu. Gel lan bir tane bulak oğlum bir milyona. Acaba yüz altılık Tots'tan kim çıkacak? Lan şey ha. Bakalım. Ben yüz üçlük oraya yapmadım mı lan? Oğlum bunlar fiyatı böyleyse yüz üçlük ha. bir milyon mu? Abi biraz fazla olmadı mı pardon ama. Lan yüz dörtlükler bile daha ucuz. sekiz yüz elliden daha ucuz var mı? Heh, sekiz yüz elli beş varmış. Neyse alak şunu. Aldık. Casemiro daha satılmadı ya. Alalım hadi şu oyuncumuzu. Hadi lan. Alındı. Heh, tamam. Hadi bakalım. Ve yüz altılık Tots takasımızı yapıyoruz. yüz altılık yola gidiyoruz mu? Gitmedik. Satılabiliyor değil mi? Aynen, tam sıkıntı yok. Oha! Hız, hızı çok iyi lan. Abi ama gene düşük ya. yüz sekiz buradan ne çıkabilirmiş? Adam böyle kar ediyor lan demek ki. Yapabilir miyiz lan? sekiz tane lazımmış. Biraz sıkıntı biraz. yüz dokuzlukta kimler var? Şuradan bir tanesini öyle tık, öylesine tıklayalım, ne kadarmış. Heh, mesela şu arkadaşımız ne kadar? on milyon. Biraz düşük kalıyor ya. Heh, mesela şu arkadaşımız ne kadar? on yedi. on yedi iyi para. Hiç kötü para değil yani.
Neyse abi ya, bir dakika. Hala mı yapamıyoruz ya? yüz altı gen İngiltere. Zaten yapamayacağız. Neyse gel gelin arkadaşlar satalım oyuncu. Acaba satıldı mı? Piyasa değeri iyiymiş. Hmm. Şöyle en ucuz fiyata koyak. Abi kaleci bir ara çok isteniyordu ya. Abi altmışlık oyuncuları niye istiyorsunuz yani? Kadronuzu koyunca ne oluyor yani? Ben de merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.